Bayanlar baylar, sevgili dostlar, YecGamersWorld kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber en son Peruvian ormanda kaldık. Ormanın sahipleri bölümünde. Miguel öldü. Miguel'i kaptan parçaladı. Josh da zaten gene ortalıklarda kayboluyor. Derisinden yara mı aldı falan. Lara ile de devam ediyoruz. İşte bir çakım bıçakları falan topladık. Yapbozun parçalarını oluşturuyoruz. Bu arada arkadaşlar bana sürekli soruyorsunuz. Bir şeyler soruyorsunuz. Ben şöyle söyleyeyim sizlere. Sürekli bana bir sorular soruyorsunuz. Diyorsunuz ki ya Monster aldım şöyle oldu. Benimle iletişime geçer misin? Ya arkadaşlar milyon kere söyledim ya. Ben kimseyle özel iletişime kurmuyorum. Bana şunu alayım bunu alayım ne bileyim ya da şunu mu tavsiye edersin gibi sorular sormayın. Karşınızda ne var? Google var. Google açarsın, bakarsın. Benim sana akıl vermem bir şey yok. Monster kullanıyorsan, yazılımınla ilgili bir sorun varsa elimizden geldiği kadar yardımcı oluruz. Donanımsal bir sıkıntısı varsa teknik servise yollarsın. Bir de hakaret var şeyler yazıyorsunuz. Bir şey paylaşıyoruz.
Miguel?
Özellikle hiç hoşlanmadığım şeylerden bir tanesidir.
Miguel?
Yani kaç yaşında insanlarız.
This is not good.
Burada amacımız oyun oynamak. Argo, küfür böyle şeyler lütfen bir de yazmayın çocukça. Ben en sinirlendiğim, en haz almadığım şeylerden bir tanesidir. Düzgünce bir soru sorarsanız yardımcı oluruz ama benim de size verebileceğim çok fazla bir şey yok. Technopat, Forum Donanım, Donanım Haber, Shift tarzı sitelere girin. Technopat özellikle girin ki Recep Baltaş zaten çok iyidir bu işte, uzmandır. Kendisine de saygı ve selamlarımı iletiyorum. Gerçekten bu işin iyi olan, piri olan insanları var. Bizler sadece amatör olarak bu işlerle ilgileniyoruz. Hani benim amacım burada oyun yapmak, kendi kişisel yaşantımdan size bir şeyler göstermek. Ama böyle yok yani bir şey paylaşıyorum shorts'ta küfür veya hakaret etmeyin. Hoşlanmıyorum lütfen. Çoluk çocukla değilsiniz yani. Monster mı alacaksın, Lenovo mu alacaksın? İnternetten bakın, araştırın. Monster kullanıyorsan, donanımla ilgili sıkıntın varsa yardımcı oluruz. Ama diğer dediğim gibi türlerle ilgili şeylerden yardımcı olamam. Kimsenin günahına girmek istemem. Herkesin kendi özel laptop şeyidir. O yüzden bu tarz şeylere özellikle Google'dan arama motorundan bakarsanız fikir alışverişi yapın.
Özellikle istişare etmek daha iyidir.
Miguel?
Nasıl bakmak istiyorsanız öyle bakın.
Miguel? This is not good.
Çünkü binlerce gaming laptop var, binlerce laptop var. Araştırıp kendinize göre hangisi uygundur ondan alın.
Miguel?
Satın almadığınız bir şey üzerinden bana fikir danışmanlığı yapmayın. Bu benim şeyim değil. Ben kendimle ilgili kendime ancak yardımcı olabilirim. Abra almayı düşünüyorum diyorsun. Ne yapabilirim? İşte şey almak istiyorum. Ben bilemem. Sen gir foruma bak. Aldıktan sonra bilemezsen ararsın teknik servisten, uzaktan bağlantı falan filan yaparsın. Dünya kadar laptop var dostlar. Bir de özellikle şöyle bir durum var. Bu işin bizler de gönül verdik ama gönül verenlerin kıdemleri daha fazla olan insanlardan bilgi almanız da daha fazla şey. Çünkü onlar size en azından belli başlı doğruyu gösterirler ki siz de ona göre bir hata yapmayasınız. Ama donanımla ilgili, yani yazılımla ilgili bir sıkıntınız varsa elimizden geldiği kadar yardımcı oluruz. Bu arada bu kaplan herhalde Josh'u mahvetti. Bu bir kedi ama iri bir kedi. Lara'yı da tavada kızartıp herhalde şey yapacak. Ama bakalım bundan sonrası ne olacak özellikle. Bir iki tane onlar herhalde karı koca mı ne ya? Jaguar kaplan onlar herhalde. Sapladığı gibi geçecek ama bu bakayım nasıl olacak, ne bitecek? Evet. Biz devam edelim. Zaten en kötü herhalde bunları okla vuracağız çünkü. Bu arada önceki kayıtta da bir sıkıntı oldu arkadaşlar. Oyunun tam ortasındayız çünkü. Hani başlarda biraz da zaten hep şey. Öncük cincik buluyoruz gene boncuk. Onları dalaylama bir şeyler yapıyoruz. O yüzden ortalarına doğru şey yaptım ki affola. Hani bu konularda böyleyim. Özellikle dediğim gibi. Başka da bir şey söylemeye gerek yok. Zaten ben Monster'la uğraşıyordum. Uzun zamandır yayın da atmadım. Atıyoruz. Genel yaşantıdan atıyoruz o yüzden. Fazla vaktim olmuyor zaten oyun atmaya. Geçen de bir anket yaptık zaten. Katılanlarınız da çok az. Hani anket topluluk sekmesinden de bakın. İlginizi çeken varsa da söyleyin. Yorumlara düzgün bir şekilde yazın. Başlayacağımız oyunlara da başlarız zaten. Ama şu anda zaten Tomb Raider'dan gidiyoruz. İki oyun oldu mu biraz sıkıntı olabiliyor çünkü. Bir oyunun konusunu bitirmeyi daha çok seviyorum.
Gel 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 gel. Nerede bu? Bakalım bir dakika. Hadi hadi. Gel şuradan da al şunu da kafana ye. Bir de bizim pilotu öldürmüş ya. Bu kediden de büyük ya bu adam mahveder. Şunlar ama bir şey dikkatimi çekti. Karı koca gibi yani biliyorsunuz hayvanların habitatında olan bir şey vardır hani. İstese bu şu an gelse Lara'yı mahvederdi ama Lara'yı mahvetmedi. Tam böyle geldi geldi. Yok. Herhalde şeyden dolayı, adını siz söyleyin, cesaretinden dolayı Lara'ya bir şey yapmak istemedi. Ya gerçekten ilginç. Hayvan alıp götürüyor ya. Eşini, kocasını artık kardeşim ne bileyim eş tutma durumları var çünkü bunların. Gerçi kedilerde eş tutma olmuyor ama hayvanların habitatında olan bir şey var illaki. O yüzden şimdi şuradan ıncık cincik boncuklara bakalım. Bu arada arkadaşlar sağdan soldan kartları bırakacağım. Bununla ilgili oyunu izlemek isteyenler bakabilirler. Monster'la ilgili olan sıkıntılarımı da diğer videolarda bakabilirsiniz. Kanalımız 980 abone oldu. İlgi ve alakanız için gerçekten teşekkür ediyorum. Benimle beraber olanlara canım feda. Hani dediğim gibi biraz seviyeli olursak, kullanmadığımız, almadığınız bana yorumlarla ilgili bir şey sorun. Ben sadece elimden geldiği kadar şey yaparım. Profesyonel anlamda destek almak istiyorsanız Technopat, Forum Donanım, Donanım Haber, Shift Delete, Tekno Safari, Timur Hoca'nın kanalı, bir sürü yerler var. Özellikle Recep Baltaş ve bu konularda iyi bilen Murat Gamsız hocamıza da sorabilirsiniz arkadaşlar. Birçok insan var bu konuda gönül vermiş. Ama onlar bu işin hakkını da veriyorlar. O yüzden Onlardan da fikir alabilirsiniz. Biz canımızı yaktı bu kaplan. Otlaklardan, burada otlardan şey topluyoruz. Can, ne bileyim malzeme, ok, işte bıçaktır falan. Bu gemide memide kaybettiği, yani
That's part of the wreckage.
uçakta kaybettiği şeyler var. Sağda solda bir şeyler var. Müzik gerilimli bayağı ya. Bunları artık topladık ama olsun, yine topladım ya. Girelim şuranın altına da bir bakalım. Neler var neler yok. Seri bir şekilde devam edelim. İn bakalım Lara. Şunlardan da var. Harita güncellendi. Sırlar açığa çıktı diyor. Demek ki buradan sonra da artık haritayı almamız lazım ki zaten ölümümüzü bulamayacağız çünkü. Oradan yukarı çıksak da zaten bir şey var mı? Yok. Şuradan gitmemiz lazım herhalde. Buradan da yukarı çıktık. Jonah neredesin Jonah?
Plane! Jonah, are you there?
Hala Jonah, Jonah, Jonah. Atla şuradan hop. Yallah. Geldik. Heh. Bakalım ne var ne yok. Evet. Jonah geldi.
I thought I got you killed.
Hey, do you know what happened to Miguel?
Miguel mezar turizmi ya. Selamünaleyküm temiz.
You didn't make it.
Aslında böyle olmaması lazımdı ama kaptan artık şey yaptı. Lara'yı da yiyebilirdi ama Lara biraz oradan şanslı kurtuldu.
What's wrong with your arm?
Some sort of parasite. I was looking for some wormwood, but it doesn't grow around here.
Görünüşe göre buralarda yetişmiyor.
<laughs>
Let me see it.
Oh, hey, what are you doing?
If we leave it in there, it'll only get worse.
Sit.
Bayağı bir sıkıntı olmuş.
You sure you know what you're doing?
Şimdi burada şey oluyor arkadaşlar.
<laughs> I had something similar happen to me when I was a child in Egypt.
Josh'ın uçak kazasında derisinin üstüne bir şey konduğu için derisinin etinden bir şey çıkması lazım.
I won't lie, it's gonna hurt.
You see that storm from earlier was the storm.
Enfeksiyona yol açmış bir nevi genel cerrahi gibi bir operasyon düşün. Lara da burada diyor ki ben çocukluğumdan beri zaten bu işlerle uğraştığım için sıkıntı olmuyor diyor.
The one from the mural.
Hani ben diyor genelde diyor Josh'ın geldiği bir kabile tarzı bir memleketi var.
Maybe we should stop and take stock.
O da diyor ki bizim zamanımızda diyor
We've been pushing so hard forward, <laughs> flying into that storm.
I didn't think it was gonna be that bad.
özellikle diyor buna diyor el diye bir şey söylerler diyor.
Well, I should have insisted we turn back.
Eli diye.
I mean, I get it. You lock onto a problem and everything else just disappears.
Hala da geçmişin tartışmasını yaratıyorlar. O zımbırtıyı aldın diyor işte diyor tapınaktan diyor aldın diyor kıyametin kopmasını sağladın diye.
Hey, I'm with you. It's my choice. Most of the time.
Tercihler biraz da zor oluyor.
But if we die, who stops the cataclysms?
Buradaki muhabbeti anlatıyorum o yüzden hani kusura bakmayın çene çaldığımdan falan değil, buradaki olay örgüsünü anlatıyorum.
Who keeps Trinity from doing what they want?
Sometimes I feel like I have to keep going, and if I don't, then I'll just let everyone down. But maybe for the sake of a few hours, we could have turned back.
<laughs>
Oo, deriden bayağı bir şey çıktı.
Maybe we should give him a name.
Okay.
Eli?
Eli. İşte bunu demek istedim.
My cousin. He's always trying to get under my skin.
<laughs> Goodbye, Eli.
Güle güle Eli. Evet. Öteledik yani.
Thanks.
Thanks. Ne demek? Thanks for coming.
We should go. If we can find Kuan Jack here, we can rest.
Kuan Yagu da diğer tarafta bunlar Japon mu? Bir herhalde bir elemanın şeyle ilgili bir sıkıntısı var. Miguel yok artık. Miguel temiz. Mezar turizm. Karşıya geçeceğiz. Şuradan bir yardım et de el at da.
You can get through here.
Josh. Sen geç altından. At bize de bir el at da. Tamamdır.
I'm glad you stayed at the crash site.
If you were out there, I wanted you to be able to find me. I hope that happened.
Yeah, I think Miguel was heading toward it when...
Poor guy.
How'd you manage to get Eli in your arm anyway?
I was trying to figure
Arkadaşlar bu arada bir oyunumuzun daha sonuna geldik.
Dediğim gibi bu tarz şeyler için kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Başka konularda bilgi almak isterseniz de Monster ile ilgili falan yani yardımcı oluruz. Öbür türlü de yani kimseye de bir şey yapamayız. Herkes kendi tercihinden sorumlu. Bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız da kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Herkese hayırlı haftalar diliyorum.